Sevgili futbol severler, hepiniz hoş geldiniz. Futbolun kalbi bu akşam bu stadyumda atacak. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve takımlarını desteklemeye hazır. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugünkü futbol menümüzde bir clubs maçı var. Bu büyük mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahadaki kahramanlarda.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ve topu koruyamadılar. Baba. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla savunmada boşluk yaratmak istiyorlar. İyi bir pas. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. İki takımdan da top kayıpları geliyor.
Top kayıpları bitmek bilmedi.
Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Hakem faul diyor. Serbest vuruşla oyun devam edecek. Baba. Saint. Yakubu. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. De Jong. Turan. İyi bir ara pası gönderdi. İyi bir çabayla bu pası kesti.
Baba. Bu pası kesti ve topu kazandı.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Bir top kaybı daha. Yakubu. Ceza sahasında topu kapıyor. Hafif bir baskı geliyor. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Yerinde müdahaleyle topu kesti. Öne geçmeleri için müthiş fırsat. Ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor. Baba.
Can the owner of the blue car please return to your vehicle? Your lights are on.
Ve top taç çizgisinden çıkıyor. Ve bu hamleyle top taca çıkıyor. Baba. Bu pas rakibe takılıyor. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Baba. Şimdi bir fırsat aramak için hücuma çıkıyorlar. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa yetişebilirse tehlike. Şutu engelliyor. Rakiplerine karşı iyice üstünlük kurmak için bu korner fırsatını değerlendirebilirler. Havadan nefis bir top. Topa müdahalesi başarılı. Bir orta gelebilir. Gelen ortayı kafayla arkadaşına doğru indiriyor.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Tehlikeli bir ara pas. Ve beraberlik golü geliyor. Şimdi durum bir bir. Havadan arka tarafı düşündü. Bu topa vurabilir. Ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor. De Jong. Rakibinden harika sıyrıldı. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. De Jong. Havadan göndermeyi denedi. Takım arkadaşını düşündü fakat top out'a çıktı. Abbas. Ve topu kaybettiler.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Rakip yarı sahada topu sürme fırsatı buldu. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Ve top ağlarda gol! Beraberlik golü geliyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Yakubu. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. İçeride takım arkadaşları var. Tehlike yaratabilecek bir pas. Tam zamanında araya giriyor. Taç çizgisinden dışarı çıkıyor. Ve top karşı takıma geçiyor. Havadan iyi düşündü. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor. Ve kontratak fırsatı olabilir. Rakip takım tehlikeli büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Baba. Şimdi oyunu rakip kaleye doğru taşıma çabasındalar. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Kaleci daha erken davrandı ve topu aldı. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Ve top dışarı çıkıyor. Taç.
Bir hamleyle bu topu kesiyor. Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Çok ciddi bir tehlikeyi önledi.
Kritik müdahale rakibin tehlikeli hücumunu kesti.
Metin. De Jong. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Yakubu. Şimdi ileri çıkıyorlar ve hücumda bir şeyler üretebilirler. Kat edebilirse tehlike yaratabilir. Fernandez. Top dışarıda, out. Hakemin kararı avantajı bırakmaktan yana. Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Son dakikalarda skorda eşitlik var ve bir golle bu maçı kazanabilirler. Kaleye gönderdi. Kaleci çok iyi kurtardı.
Kalan sürede takımına bir şans daha verdi.
Rakibin gönderdiği ortayı kesiyor. Şimdi taç atışı kullanılacak. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Temkinli davranıyor ve bu topu alıyor. Yakubu. Takım arkadaşları desteğe geldi. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Tehlikeli olabilecek bu kontra atak kesiliyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve hakem düdüğünü çalıyor, penaltı kararı geldi. Maçın sonlarında skorda eşitlik varken büyük bir avantaj yakaladılar. Takımını öne geçirebilecek mi? Ve penaltıyı gole çeviriyor. Çok iyi bir vuruş yaptı.
Ve durum üç ikiye geliyor. Topu havalandırarak gönderdi. Kaleci baskı altında bu topu alıyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Kale önünde büyük tehlike. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni.